Satıhtan satha güdümlü mermi tedariki projesi seri üretim sözleşmesi Savunma Sanayi Başkanlığı ile Roketsan Araştırma Şirketi arasında imzalanmış, geçtiğimiz yıl ise Milgem projesi kapsamında üretilen TCG Kınalıada Denizaltı Savunma Harbi'nden ilk atışlar başarıyla yapılmıştı. Atmaca'nın 2020'nin ikinci yarısında envantere girmesi hedefleniyor. Atmaca projesi, Deniz Kuvvetleri'nin Milgem platformlarında konuşlandırılacak gemiden gemiye seyir füzesi ihtiyacına yönelik başlatıldı. Atmaca seyir füzeleri, Roketsan, atış kontrol sistemleri ve diğer ekipmanlar Aselsan tarafından yerli imkanlarla geliştirildi. İmzalanan sözleşme kapsamında füzelerin seri üretimleri Roketsan, atış kontrol sistemleri ile gerekli donanım ve yedek malzemelerin üretimleri Aselsan tarafından gerçekleştirilecek. Üretilen sistemler İ sınıfı Milgem platformlarına entegre edilecek. Atmaca, Türkiye'nin ilk deniz füzesi olma özelliğini de taşıyor. Gemilerin kabusu geliyor. Türk Deniz Kuvvetleri'nin gemi savar silahlarını millileştirme vizyonu kapsamında Roketsan'a ihale ettiği Atmaca projesi, dünyanın en gelişmiş avcı füzelerini Türkiye'ye kazandıracak. Exocet ve Harpoon füzelerinden daha üstün özelliklere sahip olacak füze, denizde asgari 200 kilometre uzaklıktaki hedeflere karşı kullanılacak. Datalink donanımına da sahip olacak Atmaca, seyir halindeyken uzaktan hedef güncellemesine izin verecek. Atmaca'nın yalnızca gemiden gemiye değil, gemiden karaya da fırlatılabilecek şekilde geliştirilmesi planlanıyor. Milli Gemi Savar Füzesi Atmaca. Son füzesinde de kullanılan TR-40 motorları ile güçlendirilen Atmaca füzesi ile ilk test atışlarını geçen sene gerçekleştirdi. Atmaca füzesi ilk olarak Havelsan tarafından geliştirilen Genesis Savaş Yönetim Sistemi ile donatılan Milgem sınıfı korvetler ile Gabya sınıfı firkateynlerde kullanılacak. Bunun yanında Harpoon füze sistemini kullanan diğer gemi ve denizaltılarında Atmaca füzesiyle donatılması hedefleniyor. Atmaca füzesi denizde asgari 200 ve üzeri kilometre uzaklıktaki hedefleri vurabilecek. Bununla beraber Atmaca seyir halindeyken Datalink donanımı sayesinde uzaktan hedef güncellemesine izin verecek. Atmaca'nın yalnızca gemiden gemiye değil, gemiden karaya da fırlatılabilecek şekilde geliştirilmesi planlanıyor. Harpoon'a karşı Atmaca. Exocet gemi savar füzesine benzer kabiliyette de olması planlanan Atmaca füzesinin daha sonra alınan karar sonucunda Harpoon Blok 2 sistemi özelliklerine sahip olması, hatta geliştirilecek sistemler neticesinde daha da üstün özelliklerde olacak.
Atmaca füzesinin menzili 120 mil yani 190 üzeri kilometre olması planlanıyor. Füzenin data link özelliği de olacak. Füze deniz hedeflerinin dışında kara hedeflerine karşı da kullanılacak. Gerçekleştirilen görüşmeler sonrasında füzenin farklı modelleri üzerinde de çalışmalar başlatıldı. Müttefiklerimiz bize silah satışında zorluk çıkarıyor. Deniz Kuvvetleri bünyesinde görev yapan birçok deniz üstü ve altı unsurlar ana silah sistemi olarak Harpoon füze sistemini kullanıyor. İhtiyaçlar çerçevesinde başlatılan Milgem projesi kapsamında tedariğine karar verilen Harpoon sistemi alımında birçok sorunla karşılaşıldı. Bu durum askeri ve siyasi karar makamlarının tedbir olmasına yol açtı. Füze Fransa'dan tedarik edilen TR-40 motoru ile güçlendirilecek. Yerli motor çalışması konusunda Kale Havacılık tarafından çalışmalar sürüyor. Kale Havacılık'ın üzerinde çalıştığı motor mevcut TR-40'dan daha üstün olacak. Çalışmalarda motor üzerinde hassasiyetle duruluyor. Fransa'dan tedarik noktasında zaman zaman sorunlar yaşandığı belirtiliyor. Ancak bu sorunlar son dönemde gelişen siyasi ve askeri ilişkiler sonrasında tedarik ve ihtiyaç duyulan sistemler konusunda yaşanan sorunlar aşılmaya çalışılıyor. Atmaca füzesi savaş gemilerini ve transport gemilerini vurmak için güdüm teknolojisini kullanacak ve donanmaya yeni bir saldırı sistemi kazandıracak. 2020'de tamamlanması planlanan Atmaca füzesinin çalışmalarında sona yaklaşıldı. Sistem tamamlanmasıyla beraber milli savaş gemilerine entegre edilecek. Osmanlı'da bir dönem yaygın olarak kullanılan ve Türk kılıcı olarak da anılan Yatağan, Roketsan'ın geliştirdiği yerli ve milli minyatür füze sistemine adını verdi. Roketsan füze ürün ailesinin en yeni ve en küçük üyesi Yatağan'ı geliştirme aşamasının kısa sürede tamamlanması bekleniyor. Yatağan sisteminin oyun değiştirici özelliğiyle güvenlik güçlerine meskun mahal harp ortamında azami üstünlük kazandırması hedefleniyor. Savunma sanayinde son dönemde ortaya konulan modern ürünler Türk tarihinde çeşitli dönemlerde kullanılan silah sistemlerinin adıyla hayata geçiriliyor. Roketsan'ın geliştirdiği minyatür füze sistemine Osmanlı'da bir dönem yaygın olarak kullanılan Türk kılıcı olarak da anılan Yatağan ismi verildi. Roketsan füze ürün ailesinin en yeni ve en küçük üyesi Yatağan, minyatür füze sistemini 14. Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'nda tanıttı. Sistem için Türk tarihinde savunma alanında kullanılan bir ürün adı tercih edildi. Osmanlı döneminde yaygın olarak 16. yüzyıldan 19. yüzyıla kadar kullanılan Yatağan kılıcı, yabancılar arasında Türk kılıcı, halk arasında kulaklı olarak da adlandırıldı. Kılıcın ağırlık merkezi kılıç yapısında Türk eğrisi olarak bilinen açısı ve ideal vuruş şekli diğer kılıçlardan farklı olduğu için kullanım zorluğu barındırıyor. Formundaki bu farklılık düşmanın her yönden gelecek kılıç darbelerinin daha kolay savrulmasına imkan sağlamasından kaynaklanıyor. Yatağan iyi kullanan birinin elinde tahrip ve eski gücüyle çok etkili bir silah haline geliyordu. Tüm bu özelliklere sahip kılıcın ismi uzun yıllar sonra ileri teknolojiye dayalı yerli ve milli bir sisteme verildi.
Meskun muhal harp ortamında güvenlik güçlerinin keskin nişancı, toplu hedef ve düşman temasta takviyeye gelen unsurlar gibi tehditlere karşı muharip güç etkinliğinin arttırılması ihtiyacı ortaya çıkıyor. Bu alanda mevcut çözüm olarak sunulan ve yaygın bir kullanıma sahip olan konvansiyonel bomba atar mühimmatları, güdümsüz olmaları, mevcut tehditlere göre menzillerinin kısa kalması, uzun menzildeki hedeflere de yüksek saçılım göstermesi ve bu nedenle istenmeyen yan hasarlar oluşturma olasılığı gibi dezavantajlara sahip bulunuyor. Tek seferde yüksek hassasiyet hedefe ulaşıyor. Roketsan bu ihtiyaca çözüm üretmek hedefiyle yaptığı çalışmalar sonrasında mevcut ve yeni nesil 40 mm bomba atar silahları kullanılarak atılabilen mevcut bomba atar mühimmatlarının sahip olduğu azami menzilin çok daha ilerisindeki etkili menzile sahip keskin nişancı, toplu hedef ve benzeri tehditlere doğrudan tek seferde yüksek hassasiyet ile ulaşacak güdümlü bir minyatür füze sistemi tanımını ortaya koyuyor. Şirket, mevcut meskun muhal harp ortamında silahlı kuvvetlerin etkinliğini arttırmak amacıyla yerli ve milli bir çözüm olarak Yatağan füze sistemini sundu. Yatağan füze sistemi yaklaşık 1 kilogram ağırlığı ile tek bir piyade tarafından mevcut bomba atar silahları ile ya da insansız kara, deniz ve mini insansız hava araçları ile atılabiliyor. Yarı aktif lazer arayıcı başlığı ile vuruş hassasiyeti yaklaşık 1 metre olan Yatağan yaklaşık 1000 metre menzile ulaşabiliyor. Sistem hafif yapılara, zırhsız kara araçlarına, olası keskin nişancı mevzileri gibi korunaklı olmayan hedeflere karşı etki sağlayabiliyor. Füze sistemi düşük faydalı yük kapasitesi olan mini İHA ve insansız kara, deniz araçlarına entegre edilerek bu platformlarda da atılacak ya da bırakılacak. Yatağan lazer işaretleyici ile işaretlenmiş hedefe minyatür arayıcı başlığı ve minyatür kontrol tahrik sistemi ile yöneliyor. Hedef işaretleme kullanıcının isteğine bağlı olarak kullanıcının kendisi, bir yardımcı personel, mini İHA ya da insansız kara, deniz araçları üzerine yerleştirilmiş lazer işaretleyiciler ile de yapılabilecek. Yatağan'ın 2021 yılında geliştirme ve kalifikasyon çalışmalarının tamamlanarak sistemin envantere alınması planlanıyor. Sistem hafif yapılara, zırhsız kara araçlarına, olası keskin nişancı mevzileri gibi korunaklı olmayan hedeflere karşı etki sağlayabiliyor. Türkiye'nin yeni nesil tank avcıları emin adımlarla göreve hazırlanıyor. Savunma Sanayi Başkanlığı ile Türkiye'nin zırhlı kara aracı platformu üreticilerinden FNSS arasında Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın ihtiyaçlarını karşılaması amacıyla imzalanan silah taşıyıcı araçlar projesi kapsamında çalışmalar sürüyor. Proje ile Türk Silahlı Kuvvetleri envanterinde yer alan Kornet E füzeleriyle orta menzilli tank savar silahı projesi kapsamında tedarik edilecek füzelerin araç üzerinde kullanımı için ihtiyaç duyulan STA'ların yurt içi imkanlarla geliştirilmesi hedefleniyor. FNSS Kaplan araç ailesinin en hafif üyesini paletli tip ve Pars 4x4 aracını ise tekerlekli tip tank savar aracı olarak üretime hazır hale getirdi. Kara Kuvvetleri Komutanlığı envanterinde bulunan ve yurt dışında geliştirilen tank savar füzeleri de muharebe etkinliğini arttıracak şekilde projeye özel geliştirilen tank savar kuleleriyle zırhlı araçlara entegre edildi. Toplam 260 araçtan tekerlekli olanların tamamı OMTAS, paletli olanların ise bir bölümü Kornet E, bir bölümü de OMTAS taşıyıcı olacak.